Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi hemen hemen bir yere girelim. Bunlar işi biliyor ben size. Ben iki kişi yeter bence. Bak o ben bir kere kazandım mı arkadaşlar bu oyunu? Görüyorsunuz. Üç kişiyiz. Üç kişi de yeter ama. Bak birisi de gelse valla uçu uçacağım. Ha iki kişi. Ha. İşte bu. Üç, iki kişi. Yeter yani. Arkadaşlar geldik. Chapter bir. Bu Playtime hemen şu an bir şeyler diyor ama anlayamadım. Hadi bakalım. İki kişiyiz mavi. Türk birisi. Flower and flower. Neyse arkadaşlar. Yazmaya devam ediyor. Bir de bu oyunda e, kartları şey flower çiçeği bulun diyor. O çiçeği bulacağız arkadaşlar. O çiçeği bulmamız çok basit yani. Oynamıyor musun? Mavi. Şunu çökeceğim ha. Hadi gel. Bak ben korkuyorum şu an. Hadi mavi gel. Şifreyi bilmiyoruz mavi. Hemen gelmelisin. Hemen şuradan. Tamam mavi. Hadi koş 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 mavi koş. Hemen şuradaki yeri açmamız lazım mavi. Final final. Açalım hemen şu kapıyı. Hemen şuradan levyemizi alalım. Ben şuradan çıkalım. Havalandırmayı açalım. Çat diye. Ve buradan düşelim bir de. Çat. Ee, düşelim. Ve elli dört doksan sekiz çok basitmiş. Hemen burada da açalım arkadaşlar. Sonra da elli dört doksan sekiz unutmadım. elli dört doksan sekiz işte bu. Dur kart. Kart kart bak bak. Gördün mü? Noel Baba arkadaşlar. Yılbaşı geldi artık. Gördüğünüz gibi şeker çıktı. Ama şey bulamadık. Neyse hemen K C D bulamadık ya. C D denmiyor ama. Aha bak bir tane bulduk arkadaşlar. Burada vardır mı yoktu. Yok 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 yok. Hemen şuradan geçelim. Hemen. Mavi hadi gel. Açalım şurayı. Benim elim gelmiyor. Hadi bakalım mavi. Kimse soktuk eli.
Aha bir tane daha buldum arkadaşlar şeker. Koşalım. altmış gibi yapalım. Hemen anahtarı alalım. Hemen burada açalım. İşte bu. Burayı da açalım. Hemen turuncuyu turuncuyla eşleştirelim. Aa, ona taktık. Ona taktık arkadaşlar. Yok. Önce turuncuları yapacağız. Sonra da heh, yapmışız arkadaşlar ya. Mavi ile mavi yapalım arkadaşlar. Hemen mavi ile mavi yaptık mı yaptık. İşte bu. Hemen kırmızıya kırmızı yapalım arkadaşlar. Hemen şu kırmızı nerede? Kırmızı kırmızı. Ha. Orada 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 orada. Hemen şunları da bağlayalım. O da bitti. Yeşille yeşille de yapalım. Ve son arkadaşlar bu. Öyle yapmayalım. Şöyle yapalım daha mantıklı. Yoksa yetmez. Ay. Niye gitmedi ya? Son yeşil yeşil ha. Orada. Şunu bağlayalım. Ve hepsini açmış olduk arkadaşlar. Hemen şöyle basalım. Hadi mavi. Mavi gel, bitti bitti. Allah mavi ya. Mavi gelir misin buraya? Bitti kardeşim, bitti. Bitti, ben yaptım hepsini. Önceden gelsen yapardım mavi. Hadi koy eli. Koy. Abicim koyar mısın eli? Koysana lan buna buna maviye. Mavi. Koy lan. Heh. Anlamıyor musun? Bunu, bunu yanmıyor. Önceden gelse de yardım ederdin. Hem de anlardın. Şunu da kapatayım da gelmesin. Yani şuradan e, elimizi basalım ve başka yerlere gidelim. Burada açamıyoruz. Hadi koş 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 koş. Burada şeker olabilir. İlk baksana. Aha bak. Oo, başka bir şey buldum. Çok iyi. Aha. Aha bir tane daha buldum. Şeker buldum. Gerçekten şeker buldum bu sefer. Koşma koşma. Ay. Gördünüz mü arkadaşlar? Huggy Wuggy. Oha. Huggy Wuggy gördünüz mü? Çok kötüydü. Bir şey mi yalan? Yazma ya. Gel buraya. Gidiyoruz ya. Gidiyoruz. Gel buraya. Mavi. Kardeşim gelsene lan buraya. Tutacağım çakacağım seni ya. Come man. Come. Türk müsün bilmiyorum ama. Türksündür inşallah.
Al, al şunu. Aldım. Oh. Hemen devam ediyoruz. Ya bak burada varmış arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası doldu. Tamamen. Sığdıramayacağız. Bunu da aldık işimize. Tamamdır. Nerede bir tane daha var? Aha burada arkadaşlar. Yeşilde. Hemen şuradan. Çeksene kolu. Ha, F ile açılıyormuş. Gel abi gel. Hemen şunları takalım da gidelim buradan artık. Sıkılmaya başladım. Ha, mavi kaset. Yok be, değilmiş. Bırak, mavi kaset mi? Yok değilmiş. Mavi gelsene, hepsini koyalım gidelim ya. Mavi ya. Heh, bunu koyduğumuza göre. Şimdi arkadaşlar kırmızı kol geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah gelir. Buradan geliyor. Kırmızı elimiz gördüğünüz gibi. İşte bu. Hadi bakalım. Aldık mı elimizi? Aldık. Hadi bakalım. Bunu da elle alı alıyoruz. Bak bu böyle arkadaşlar. Mavi böyle. Ve kırmızı elle basarak yapabiliyoruz. Buradan geçiyoruz. Do not enter. Buradan girmeyin. İnsanlar buradan giremez diyor arkadaşlar. Ama biz giriyoruz. Biz her şeyi yaparız. Şimdi arkadaşlar çok basit. Şimdi bunun yeri nerede? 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 Şuradan çıkalım önce. Hemen bunu alalım. Elimizi. Hemen buraya verelim. Ve birinci bitti arkadaşlar. Ben ikincisini yaparım ben. İki dakika ya. O yapamaz arkadaşlar. Mavi. Mavi yapamaz. Mavi yeteneksiz gibi görünüyor. Gözüküyor. Mavi hepsini de ben mi yapma, yapacağım ya? Nerede? Ay. Olmadı. Mavi ona tak, ona ondan da tak şurada, ondan da tak. Tamam olacak mavi. Hı hı, orada. Ve çak diye tak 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 tak. Hadi mavi koş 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 buraya gel. Geliyorsun değil mi? Bak geliyor. Oh geldik. Mavi. Tam mavi. Mavi yok arkadaşlar. Hah, geldi. Gel mavi gel. Buradan. Bak onu takmaya çalışıyor. Gel mavi gel.
Mavi de gelirse güzel olur. Hemen ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah ölmem. Hadi gel mavi. Hemen şuradan geçelim. Götürme beni. Oh tamam. Sakin ol mavi. Burada şeyler yapacağız. Hemen mavi. Orası değil lan burası. Baksana yandahi. Koş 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 koş. Tamamdır. Hemen dur. Bir dakika. Sen buradakileri yap. Ben de buradakileri yapayım. Tamam mı abi? Oo, düşürdüm arkadaşlar. Az kalsın. Göre, göremedim az kalsın. Göremedim. Kırmızı, kırmızı. Buna mı? Şuna, şuna değil arkadaşlar. Ama bunadır. Dur. Ama bunadır arkadaşlar. İşte bu. Doğru bildim. Hemen. Bunu da buna geçirelim. Yaptım yaptım. Buna da buna sokalım arkadaşlar. Tamamdır. Diğer yeri de yapalım. Sonra aşağı inelim. Çalıştıralım. Bugün gelsin kaçalım bir de. Kaçama, kaçmaya başlayabilirsek tabii arkadaşlar. O, o kısım biraz sıkıntılı. Sıkıntıdan da sıkıntı. O kısım. Doğru. Abi tak. Taktım mı? Taktım. Ha, tamamdır. Tamamdır mavi. Bitti her şey. Zaten hepsini de ben yaptım. Mavi gelsene oğlum, bitti bitti her şey bitti. Bak çekeceğim, gel hadi. Onu öldürüyormuş, çekiyormuş. Hadi koş mavi, koş koş koş. Yaptık her şeyi. Hadi bakalım. İki kere kazanacağım arkadaşlar herhalde bu, bu oyunu da kazanırsak arkadaşlar. Hemen ben hızlı hızlı bitiriyorum. Hemen. Şu kolları çekelim. Çek. Ha. Böyle yapıyormuşuz. Unuttum tabi. Hemen. Çalıştır. Çalıştır. Ya bunu da çalıştıralım. Ve power on. Oldu. Bütün oyuncaklar gidiyor. Abi nereye gittin sen ya? Oğlum gelsene, atla, atlama. Ölürsün bak. Bir tane bir tane daha çekeceğim şuradan bak. İzle. Vay! Öleceksin ama şimdi. Mavi. Lan oğlum nereye gittin ya? Arkadaşlar bu delirdi herhalde ya. Oğlum gelsene buraya. Ne bekliyorsun ya? Bitti işimiz, bitti, gel. Come here, come. Gel. Bu çocuk anlamıyor. Kesinlikle.
Bir anda düştüm. Gel. Come. Sen öl bence. Hadi git. Bak yemek geliyor. Hadi ben gidiyorum. Hadi be. Hadi oğlum be gel ya. Öleceğim şimdi. Başıma gideceğim yere ya. Hadi. Oradan çıkmazsa giderek gidiyor. Geliyor. Kaç kaç kaç. Geliyor lan. Açın lan. Aç lan. Kaç lan kaç kaç. Gel lan buraya. Hadi git. Hadi be. Woo! Koş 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 koş. Hadi be arkadaşlar, hadi yapacağız. Korona mı korona mı ne ya? Hadi be. Ben de gideceğim arkadaşlar herhalde. Hadi bakalım hadi ya. Kurtulmak istiyorum arkadaşlar ya. Hadi be. Hadi hadi hadi. Heh, tamamdır. Oldu. Uh. Hadi. Koş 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 koş. Uh. Gelmez arkadaşlar artık. Arkadaşlar çok korktum ya. Gelecek diye. Oh, çok korktum ya. Gelmiyorsun değil mi? Abi çok korktum ya. Bir anda gelecekler diye. Gelecek diye. Ve bitti. Arkadaşlar Chapter X'imden bekliyoruz. İnşallah gelir. Ve arkadaşlar bu videoyu da bitiriyoruz. Çok iyi oldu arkadaşlar. Ve şu anda iki bin smile. İki kere kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu videoluktan bu kadar olsun. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Zil işareti tıklamayı, tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.